Bilgi Yedi birinci sınıf kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle ilk defa kitap okuyoruz ve o öğreneceğiz.
O öğreneceğiz. Evet. Bilge bugün çok canlısın maşallah sana.
Çünkü çok heyecanlıyım.
Niye bu kadar mutlusun? Anlat bakalım.
Çünkü çok heyecanlıyım ilk defa kitap okumak için.
Evet, ilk defa bugün kitap okuyacağız. Ama genel olarak ben okuyacağım. Çünkü sen daha O harfini yeni geçtin, değil mi?
Hı hı.
Dolayısıyla ben okursam, öğrensen ve sen bu videoyu izlesen, ondan sonra bu arkadaşların, bunu izleyen arkadaşların da izlerse bol bol öğrenirler.
Hı hı.
Hem okurken hem de izlerken öğrenirler. Tamam mı?
Hı hı.
Başlıyoruz. Aa, hangi şeyle yapalım? Biraz kalın yapalım, değil mi?
Mo yapalım.
Tamam. Mor mu yapalım? Peki mor yapalım.
Hı hı.
Buradan hemen seçelim rengimizi. Şöyle.
Evet. Ot, otla.
Otla. De bakalım, yüksek sesle söyle.
Otla.
Otla.
Yumurta otluyor.
A, otla. Otlamak. Yani keçiler, koyunlar, inekler otlar ya. Otla. Tamam mı? On, ta, ne, at.
On, ta, ne, at.
Nil, ni, ne, ne.
Nil, ni, ne, ne.
An, lat.
An, lat.
Tamam.
Hı.
Devam ediyoruz. Ni, ne, nine.
Ni, ne, nine.
O, na, ona.
O, o, na.
Ot, at.
Ot, at.
Çok güzel. Ta, ne, tane.
Ta, ne. Tane, ta, ne.
Ta, ne, tane.
Tane.
At.
At.
O, na,
O, na, ot, at.
ot, at. Ona ot at.
Ona ot.
Ot at.
Ona otlat.
At. Ona ot at. Otu ona at anlamında.
Hepsini birleştirsek.
Tamam. Şimdi ben bunu tek seferde okuyacağım. Dikkatli dinle. Tamam mı? Anlaştık mı? Otla.
Otla.
On tane at.
On tane at.
Nil, ninene anlat.
Ninene, Nil, ninene anlat.
Nine ona ot at.
Nine
Ona ot at.
ona ot at. Ninene onu, nine ona ot at.
Nine ona ot at. Tane tane at.
Tane tane at.
Ona ot at.
Ona ot at.
Tamam. Bu birinci metinde. Şimdi ikinci metni okuyacağız beraber. Hazırsan eğer. Not.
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 Tan.
Not.
Not.
Tan.
Tan. Not.
Not.
Al.
Al. Çok güzel.
En.
En. Alta.
At.
Ta.
Alta.
Ata.
Alta.
Masanın altı.
Evet, masanın altına. Not.
Not.
Al.
Al.
O. Na.
O.
Ta.
O. Nata.
Onat diye bir çocuk varmış. Kelime bak bu. O. Nat. Onat.
Dur, bir de bir şey
Hayır yazamazsın. O, ya, okumaya odaklanıyoruz.
bir şey diyeceğim.
Hayır diyemezsin. Onat'a anlat.
Anlata,
Anlat. Tan.
anlatan, ona,
Ona. Anlat.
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 Tan, tane, tane, anlat.
Ta, tane. Tane. Anlat. Şimdi söyleyebilirsin. Ne söyleyecektin?
Ee, şey, e, bir kez ben bir gün e, çarşıda kimi gördüm?
Kimi gördün?
Eğer öğretmenimi, öğretmenim bunu izlerse öğretmenimi gördüm.
Aa! Evet, öğretmeni çarşıda mı geziyordu?
Evet.
Allah Allah, hep evde durmuyor muymuş o?
Evde durmuyor.
Evde gidip çalışmıyor muymuş ya o? Hep çarşı, hep çarşıda mı geziyormuş yoksa?
Yo. Geziyor.
Geziyor mu? Allah Allah, tamam.
Geziyor.
<laughs> Şaşırdım mı ya?
Şaşırdım niyeyse.
Tamam. Şimdi birazcık hızlanacağız bu sefer. Not, tan, not, al, en.
Not. Tan. Not. Al. En.
Şunu sileyim bari.
He?
Sileyim. Baştan başlayalım.
Artı.
Hı hı. Şey olduğu belli olsun. Baş, başladığımız belli olsun. Hazırsak başlıyoruz. Not, tan, not, al, en, alta, not, al.
Not. Tan. Not. An. En. Ata. Not. Al.
Onata, anlat, tan, ona, anlat.
Onata. Anlat. Tan. Ona. Ona anlat.
Evet. Tane, tane, anlat.
Tane tane anlat.
Aferin, tebrikler. Şimdi diğer metne geçelim. Şimdi burada O harfi yok. Bu biraz daha anetille ilgili.
Hı.
Neydi anetil? A, N, til. Burada sadece anetil harfleri var.
O harfi yok.
Tamam mı? O harfleri yok bunda. İlk şeyler bunlar. Anlaştık mı?
Ah, anne.
Başlayalım. Ni, ne.
Ne? Nine.
Atlet.
Atlet.
Al.
Al.
Al. Nalan.
Nazan.
Nane.
Nane.
Al.
Al.
Al. Çok basit. Tane.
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 Nane.
Nane.
At.
At.
Ata.
Ata.
Telli.
Teyze.
Alet.
Alet.
Al.
Al.
Ali.
Ali.
Atlet.
Atlet.
Al.
Al.
Ete.
Ete.
Elinle.
Elinle. Elinde parmağını göster.
Evet. Nane.
Nane.
At.
At.
Ete elinle nane at.
Nil,
Nil, nal, tel, al.
nal, tel, al. İşte bu kadar. Tamam mı? Şimdi geçtik. Ee, bunları ben bir, şimdi hızlı hızlı okuyacağım seninle beraber. Cümle cümle okuyacağım yani. Kelime kelime, hece hece değil de cümle cümle okuyacağım. Ardından diğer metne geçeceğiz. Hazır mısın?
Hı hı.
Nine atlet al.
Nine atleti a.
Nalan nane al.
Nara nare al.
Tane tane nane at.
Tane tane nare at.
Ata telli alet al.
Ata teli
Alet al.
alet al.
Aferin sana. Ali atlet al.
Ali atleti al.
Ete elinle nane at.
Eti eline naneyi at.
Nane at. Nil nal tel al.
Nilla ten al.
Nil nal
Nilla nal.
nal. Tel al.
Tella.
Evet, bu da diğer metnimizde. Şimdi geçtik üçüncü metnimize. Üçüncü metnimizde toplamda dört tane metin var ama tek bir fotokopide verilmiş.
Nasıl getirdin?
Şimdi, şimdi şunları okuyalım bakalım.
Hey!
Ne oldu?
Çocuğun üstü boyalı değil.
Evet, şunu sarıya boyamamız lazım değil mi?
Hı hı.
Şunu hemen bir bakayım, inceltelim ve şöyle çok kalın oldu. Şöyle, bu da çok ince oldu. Şöyle. Nasıl oldu?
Evet, çok iyi.
<laughs> Oldu mu? Yapabildim mi?
Evet.
Hazır mıyız? O zaman biraz daha yaklaştıralım.
Hı.
Hazırsak başlıyoruz.
İna, inal, inal, al,
İnal. İnal. Al. Al. İnal.
inal, tel, al,
Tel. Al. İnal.
inal, elli, tel, al,
Elli. Tel. Al. İnal.
inal, elli, tane, tel, al,
Elli. Tane. Tel. Al. İnal.
inal, elli, tel, al,
Elli. Tel. Al. İnal.
inal, tel, al, inal, al, inal,
Tel. Al. İnal. Al. İnal. Aferin Bilge. Şahanesin. Şimdi Nail'e geçtik. Nail. Hazır mısın Nail okumaya? He? Nail.
nari,
Nail.
nail,
Çok güzel. Nail. At.
nari, at,
Nail. Nane. At.
nane, at,
Nail.
nai,
Ete.
ete, nane, at.
Nane. At.
Nail, ete, tane, tane, nane, at.
Nai, ete, tane, tane, nane, at.
Bağırma, sakin ol. Gece on bir şu anda.
Ya.
Ya uyuman lazım. Niye bu vakte kadar geciktirdik biz bunu? Neden biliyor musun?
Ödev.
Sen ödev değil. Sen çünkü çalışmak istemedin sanki biraz.
Hayır.
Evet, evet, evet. Biraz oyunca oyun oynamak istedin. Biraz da san, şeyde sallanmak istedin salıncakta. Ondan oldu bence. Hazır mısın?
Hı hı.
Devam edelim. Nail, ete, nane, at.
Nai, ete, nane, at.
Tablet önüme çekebilir miyim biraz? Çektim.
Ee, ortamıza çek.
Sen ekrandan... Yok, ekranda okuyorsun ya. Nail, nane, at.
Nail, nane, at.
Çok güzel. Nail, at.
Nail, at.
En sonunda da ne var?
Nail.
Nail.
Öyle hocam ödev bitti de.
Hocam söyle hocam. Bitti. İki tane kaldı. Hemen mi bitirelim? Ben, ama bunlar arkamızda ne ağlar? Hazır mıyız? Hemen okuyalım o zaman.
Nil, yine, yine,
Nine. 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 Nine.
yine, elle, nine, ata, elle,
Elle. Nine. Ata. Elle. Nine.
nine, lila, ata, elle,
Lila. Ata. Elle. Nine.
nine, nil, ile, lila,
Nil. İle. Lila. Ata.
ata,
Elle.
elle,
Elle. Geldik buraya. Nine.
nine, lila, ata, elle, nine, ata, elle, nine, elle, nine,
Lila. Ata. Elle. Nine. Ata. Elle. Nine. Elle. Nine. Tebrikler. Son bir tane kaldı. Uy. Uy. Bu nasıl bir, bir kız? Baksana ters takla atıyor. Hemen geldik Lale'ye. Bu kızın adı Lale'ymiş. Deli Lale. Ters takla atıyor Lale. Evet.
lale, lale, al,
Lale. Lale al.
lale, atlet, al, lale,
Lale. Atlet. Al. Lale. Elli.
elli, atlet, al, lale, elli, lira,
Atlet. Al. Lale. Elli. Lila. Atlet.
atlet, al, lale,
Al. Lale. Elli.
elli, atlet, al,
Atlet. Al. Bağırma, sakin ol. Lale.
lale, atlet, al.
Atlet. Al.
Lale.
Lale, al, lale.
Al lale.
Tebrikler. Evet, teşekkür ederim Bilge. Gayet güzel bir okuma yaptık. Yarın da öğretmeninle beraber tekrardan okursun, tamam mı?
Hı? Bir şey demek istediğim var size.
Anlaştık mı? Sö- söyle bakayım, söyle bakayım.
Ee, şey, ben salıncağında bir çok hızlı sallanmıştım. Bir de bir şey e, buldum. Ee, şöyle e, yaslanma yeri vardı. Yaslanma yerine arkaya atmıştım ama e, orada sallanmıştım. Sallanmıştım. Çok eğlenceliydi.
Çok güzel. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.